Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Oppo telefon fotoğraf gizleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Oppo telefonunuzda galeriyi açın. Gizlemek istediğiniz fotoğrafın detay kısmından gizli seçeneğini tıklayın. Bunu yaptıktan sonra Oppo telefonunuzda fotoğraf gizleyebilirsiniz. Fotoğrafı gizlemek istiyorsanız galeriden yapabileceğinizi sizlere söyleyelim. Galeriyi açtıktan sonra gizlenecek fotoğrafın detay kısmı yer alacaktır. Detay kısmından fotoğrafı gizle seçeneğine basarak fotoğrafınızı gizli bir klasöre taşıyabilirsiniz. Ekrandaki aşamaları takip ederek. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Oppo telefon fotoğraf gizleme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.